Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Dilek. Öğrenci koçuyum. Bugünkü konumuz motivasyonunuz düştüğünüzde ne yapmalısınız? Sürekli kazanmalıyım demek bazen insanı yükseltmez, ezer. Bu yüzden büyük hedefin yanında küçük, somut adımları da olsun. Bugün bir konu, bugün yirmi soru, bugün bir tekrar, küçük adımlar büyük motivasyon üretir diye düşünüyorum. Yani bir soru, bir konu, bir de çözseniz sizin için her zaman kardır diye düşünüyorum. Dördüncü, kendine iyi davranmayı öğren. Gençler, kendinize hiç iyi davranmıyorsunuz maalesef. Yorulduysan, her bugün motivasyonun düşükse yorumlara sadece şunu yaz: Yavaş gidiyorum ama bırakmıyorum. Çünkü bu cümle bile yoluna devam etmeni sağlar. Takipte kal. Çünkü bu süreçte yalnız değilsin. Ben varım. Kolay gelsin. Görüşmek üzere. Bay bay.